Bir arabesk sanatçısı olan, aynı zamanda bir yorumcu, roman toplumunun da çok sevilen bir üyesi. Şimdi daha iyi anlıyorum ki kaybından sonra gerçekten çevresindeki sanatçı arkadaşları tarafından da çok sevilen bir insanmış. Demek ki merhametli, iyi kalpli biriydi demek. Yani kimseye zararı dokunmayan, Allah rahmet eylesin, Güllü'yü kaybettik biliyorsunuz ve çok tuhaf bir şekilde kaybettik. Ve bu dosya ilk günden itibaren tartışmalı bir dosyaya dönüştü. Cuma günkü yayınımda özellikle bu alanda çok önemli yazılar üreten akademisyen, kendisi de değerli bir gazeteci Zehra Çelenk'i konuk almıştım, hatırlayacaksınız. Türkiye'de bir kadın için yüksekten düşerek öldü cümlesi kurulduğunda biz kadınların tüyleri diken diken olur. Yani o yayında da bunu konuşmuştuk. Çünkü yani bugüne kadar Türkiye'de öldürülen kadın katliamları, cinayetleri arasında itilerek, yüksekten itilerek katledilen kadınların sayısı hiç az değil. İntihar süsü verildi bunların bir bölümüne, bir bölümüne kaza süsü verildi. Birçok dosyayla ilgili bunu bugün hala konuşuyoruz. Ya Rojin'i arıyoruz, hala Rojin Karaiş ne oldu bu çocuğa hala belli değil. Birçok başka cinayet dosyasında kadınlarla ilgili bunları yaşadık. Dolayısıyla biz bu meseleyi ilk duyduğumuzda dedik ki bir dakika. Bir dakika, burada başka bir şey yaşanıyor olabilir mi? Ve günlerdir bence çok, nasıl diyeyim, çirkin bir şekilde bir tartışma devam ediyor. Nasıl çirkin? Yani bunu magazinleştiren, hani Güllü'nün ailesinin, sevenlerinin hatırasını incitecek cümleler kurulan, yani çok kaba saba ve rasyonel olmayan ithamlarda bulunan, manipüle edilmiş bence. İşte üstünde videoların sesleriyle oynanmış falan bir dezenformasyon süreci gibi sanki. Yani sanki millet bununla böyle oyalansın, bununla meşgul olsun dercesine bir takım görüntüler sosyal medyada, yayınlar, yayıncılar, hiç hoşuma gitmediğini söylemeliyim. Bir dosyaya şüpheli bir şekilde yaklaşmak ve onun arkasındaki soru işaretlerini değerli uzmanlarla aydınlatmaya çalışmak başka bir çaba, onurlu bir çaba, skeptik gazetecilik faaliyetine uygun bir çaba. Ama ölmüş gitmiş gencecik bir kadının arkasından yok o yaptı, yok bu yaptı diye herkesin kendi başına bir dedektife soyunması, o da çok komik geliyor bana ve çok çirkin bulduğumu söylemeliyim. O yüzden bugün dosyayla ilgili olarak değerli bir uzmanı davet etmek istedim. Kendisi de cinayet büro amirliğinden emekli olmuş bir değerli emniyet mensubu bir polis. Savaş Kurtbaba benimle birlikte. Savaş Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Özlem Hanım. Bu arada Güllü Hanım'a da Allah'tan rahmet diliyorum.
Ben de öyle. Nur içinde yatsın. Sevenlerine de sabırlar diliyorum. Çok zor bir durum. Yani nasıl bir şok yaşadıklarını o akşamki videolarda da gördük zaten.
Evet.
Benzer süreci Narin'de yaşamıştık aslına bakarsanız. Orada da böyle çok çirkin şeyler yaşamıştık ve en sonunda o dosyada böyle bir karmaşayla, allemle, kallemle en temel sorularımıza da çok da fazla açıkçası açık konuşalım yanıt bulamadan yani işte bir şekilde sonlandı gitti. Şimdi benim bazı sorularım var. Sizin de uzmanlık alanınıza girdiği için biz bu meselede şüphelenmekte haklı mıyız?
Tabii ki.
Yoksa geçmişte o kadar çok böyle bir öldürülen kadınlar dosyası var ki Türkiye'de. O nedenle mi bu meseleye böyle yaklaşıyoruz diye size sormak istedim ama izninizle adım adım ilerleyelim isterim Savaş Bey. Şimdi bugün avukatları bir açıklama yaptılar. Önemli bir açıklama. Avukatı Rahmi Çelik, Mert Erdoğan, Muharrem Çetin ve Halkan Sezer bir arada yazmışlar. Şöyle diyorlar. Değerli kamuoyu, sahne adıyla Güllü olarak tanınan Türk fantazi müziğinin unutulmaz seslerinden kıymetli sanatçımız Gül Tutun 51 yaşındaymış canım benim. 26 Eylül gecesi Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin 6. katından düşerek hayatını kaybetmesi hepimizi derin bir üzüntüye boğmuştur. Bu elim kayıp sanat camiası ve sevenlerinin yüreklerinde derin bir acı bırakmıştır. Olayın hemen ardından Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yüksekten düşme nedeniyle adli soruşturma başlatılmış olup süreç titizlikle devam etmektedir. Şimdi bu önemli. Başsavcılığa ben teşekkür ediyorum çünkü her dosyada bu olmuyor ne yazık ki. Müvekkilimizin manevi mirası ve ailesi adına biz avukatları olarak kamuoyunda dolaşan çeşitli spekülasyonlara ve infiale son vermek amacıyla mevcut bilgiler ışığında aydınlatıcı bir açıklama yapma zorunluluğu hissetmekteyiz. Müvekkilimizin ailesinin talebi doğrultusunda ölüme ilişkin tüm ihtimallerin değerlendirilmesi ve soruşturmanın her aşamasında gerekli tüm delillerin, kamera kayıtları, otopsi raporu, tanık ifadeleri ve teknik incelemeler, bunların incelenmesi için savcılık ve kolluk kuvvetleriyle tam işbirliği içerisindeyiz. Adaletin tecellisi için hiçbir şüpheye yer bırakılmayacaktır. Bu süreçte spekülatif haberlerin ve sosyal medya paylaşımlarının kamuoyunda infial yaratmaması adına yalnızca resmi açıklamalara itibar edilmesini önemli rica ederiz. Sanatçımız Gül Tutun anısını yaşatmak ve adalet arayışımızı kararlılıkla sürdürmek için elimizden geleni yapacağız, saygılarımızla. Önemli bir açıklama. Hemen Evet, bence de son derece yani hem merhametli hem gayet profesyonelce yazılmış bir açıklama.
Çok güzel bir açıklama, evet.
Sizin önünüze bu dosya bu haliyle gelmiş olsaydı Savaş Beyciğim, şüphelenir miydiniz ve diğer ihtimallerin araştırılmasını siz de ister miydiniz?
Şimdi yüksekten düşme Genç ölümler, trafik kazaları, hayatını sonlandırma, kendi isteğinle hayatını sonlandırmalar, evde yalnız başına yaşayan 40-50 yaşlarında herhangi bir hastalıktan da ölmüş olsa dahi bunlar hepsi şüpheli ölümdür. Hepsi otopsiye gider. Şüpheli ölüm yazılması, şimdi şöyle bir şey de var Özlem Hanım. Şüpheli ölüm adını koyduğunuz zaman insanlar bunun altında acaba bir şey mi var da şüpheli ölüm oldu gibi düşüncelere kapılıyorlar. Hayır. Genel çalışma sisteminde, başsavcılığın çalışma sisteminde bir şüpheli ölümdür. Otopsiye gider, otopsi sonucu çıkar, polis tahkikatını yapar, gerekli olay yeri inceleme şube müdürlüğü tahkikatını yapar ve en sonunda bütün deliller toplandıktan sonra burada otopsi sonucu da adli tıpın vermiş olduğu karar da çok önemlidir. Hepsi Cumhuriyet Başsavcılığına gider. Cumhuriyet Başsavcılığı araştırmaya değer görürse soruşturma açar. Değer görmezse konuyu kapatır. Tahkikata izin vermez ve konu kapanır. Dosya kapanır. Şimdi benimle ilgili de böyle bir şey olmuş olsa, şimdi burada şüphe uyandıracak birçok hareketler gördük biz. Bunlar nelerdi? İşte bazı şeyleri yaparken, konuşurken de insanların çok dikkat etmesi lazım ama acı ile olan şeyler farklı. Mesela oğluyla konuşurken gazeteci arkadaşlarımız, oğlu genel olarak konuyu anlattı. Dediler ki siz neredeydiniz? Orası sizi ilgilendirmez gibi bir cümle kurdu ve konuyu kapatarak ayrıldı olay yerden. Şimdi bunu yaparsanız insanların kafasında maalesef bir şüphe yaratıyorsunuz. Bunun yanında annem işte roman havası oynayarak oynadığı esnada bir kayma sonucu düştü, vefat etti dendi. Ama 2 dakikalık bir görüntü kaybı vardı. O görüntüyü de getirdiler şimdi. Onu ben izledim, bilmiyorum siz izlediniz mi?
Ben de izledim. Şimdi ekrana da vereceğim zaten. Beraber değerlendirelim isteyeceğim.
Tamam. Ha, orayı da değerlendiririz. Neticede ilk otopsi raporu çıktı. Bu çok değerliydi. İlk otopsi raporunda herhangi bir çok önemli darp, cebir veya bir boğuşma izine rastlanılmadığı, cenaze üzerindeki kemik kırıkları ve iç kanama düşmeyle orantılı olduğu gösterildi ve tamamen düşmeye bağlı bir ölüm olarak adı konmuş oldu. Ama düşme esnasında buna etki edebilecek bir sebep var mı? Şimdi bütün soru işaretleri burada. 2 dakikalık görüntü de geldikten sonra onunla da ilgili konuşabiliriz ama sesler çok tanımlanamıyor.
Peki bir de göstereyim.
Tanımlanamadığı için.
Şimdi önce 2 dakikalık kesilmiş bir video yansıdı her yere ve orada bir ses duyuldu.
Evet.
İşte efendim kız kardeşin abim attı, abim attı diye bağırdığını işte ifade edenler, ikinci bir erkek sesi duyanlar, ses temizliği yapıldıktan sonra oradaki cümleleri deşifre etmeye çalışanlar, herkes sizin mesleğinize soyunmuş vaziyette malumunuz.
Evet, maalesef her zaman.
Maalesef evet, yani olacak şey değil. Nasıl ki herkes gazeteci, herkes teknik direktör, herkes emniyet mensubu oldu memlekette. Şimdi normal kesintisiz görüntü geldi. Göstereyim. Şimdi buralarda bir müzik çalınıyor belli ki içeride. Bir eğlence ortamı var. Hiç kimseyi görmüyoruz. Bu evin güvenlik kamerası şu anda.
Evet, eve kurdurmuş olduğu güvenlik kamerası.
Hemen kapıdan girişte gireni anlamak. Yani roman havası çalınıyor. Evet, bu görüntü böyle bir süre akıyor. Evde roman havası çalınıyor. Belli ki bir eğlence ortamı yapılmış. Evet, belki hani dans ediliyor olabilir, içki tüketiliyor olabilir vesaire. Sonra kapı açılıyor.
Bakın burada şimdi çıktığında o yüz ifadesi falan yani bir şey, alkol falan kullanmışlar.
Herkes tamam mı?
Kızı da ifadesinde söylüyor zaten. Normal alkolünü içmiş ama o oyun havası pozisyonu bitmiş gibi. Yani herkes tamam mı? Hadi artık yatalım veya bunun için kullanılacak bir kelime. O esnada saat 01:24 şu an.
Evet, 01:24. Bu arada Nermin diyor ki olayı örtbas etmek için sesler duyulmasın diye açılmış bir müzik olabilir mi bu? Yani olabilir ama çok ileri bir yorum. Çünkü belli ki bir eğlence ortamı var orada gibi anlıyorum ben. Yani çok her şey kendi doğalında akıyormuş gibi geldi bana Nermin'cim.
Evet.
Devam edelim.
Bunu.
Şimdi oradan bir şey çıkıyor, bir kapı sesi. Çünkü tuvalet orası. Tuvaletten çıkıyor. Herkes tamam mı diye soruyor. Biraz da böyle yorgun da bir yüz ifadesi var ya da alkollü olabilir, bilmiyorum.
Alkol almış. Evet, kızın ifadesinde var çünkü.
Öyle mi? Peki. Sonra bir böyle el şıkırdatma gibi bir ses duyuluyor ve diyor ki o ne lan?
Evet.
Yani neye o ne lan diyor, o sese mi diyor, onu anlayamıyoruz tabii.
Evet, oradan içeri girdi. Girdikten sonra bizdeki yani kesilmiş halindeki görüntüde tabii biz onu bağdaştıramadık önce. İçeri giriyor ve içeride bir bağırış sesi gibi bir ses duyuluyor. Ondan sonra iki kızı ve kızının arkadaşı birlikte dışarı çıkıyorlar. Ama bu yeni gelen görüntüde öyle bir şey olmadığını anlıyoruz.
Anlıyoruz. Şimdi İzzet sormuş ne dedi, herkes tamam mı?
Evet.
Evet öyle diyor. Bir daha duyalım. Buyurun.
Herkes tamam mı?
Çok net. Evet.
Bunu.
O ne lan diyor.
O ne lan? O ne lan diyor. Evet.
Ve içeri geçiyor. Şimdi bizde bu içeri geçişten sonra 2 dakikalık kısa görüntüde hemen çığlık, kıyamet bir şeyler oluyordu.
Evet.
Şimdi orijinal görüntüde süreç akıyor.
Akıyor.
Allah şahane bak. Bak manyaklara bak. Ay.
Müzik devam ediyor. İçeriden böyle bir eğlence
Eğlence sesleri, müzik sesleri hafif hafif var ama.
alçalıyor, yükseliyor sesler.
Ama sona doğru bir kahkaha geliyor orada. Yani gülüyorlar, konuşuyorlar.
Böyle şıkırtılar gene.
Şu ses bakın. Ben Trakyalı olduğum için biliyorum o sesi şu. Bakın. Şunu yapıyorlar.
Ah, evet böyle bir şey.
Şu ses.
O mu?
Evet.
Tamam, peki devam.
Evet.
Şimdi Aylin demiş ki 2 dakika kayıp. Hayır değil. Bu orijinal görüntü. Bu kesintisiz 4,5 dakikalık görüntü Aylin'cim.
Orijinali. Evet.
Bu direkt güvenlik kamerasından gelen son görüntü. Paylaştılar bunu. Bir sessizlik var şimdi. Müzik gitmiş, o şıkırtılar bitmiş. Bakın hala sessizlik devam ediyor. O sırada birazdan camı göstereceğim. Ben o projeye de inanamadım. Öyle cam mı olur yani? Ben mimarım. Bu böyle inanılır gibi değil.
İnanılır gibi değil.
Yani insan normal camı açtığında bile düşebilir. Yani çünkü kalça seviyesinin çok altında bir cam pervazı var. Yani camın alt seviyesi son derece alçak. Asla böyle bir cam olamaz yani, hele ki 6. katta direkt aşağı inilebilecek bir, yani düşürebilecek bir şeyde böyle bir cam mümkün değil, olamaz yani. Burada bir sessizlik.
Bir ayrıntı var. Orada gelen misafirlere de camdan düşebilirsiniz diye hep uyarı yapıyormuş bu arada.
Kaçakmış ya zaten, evet, cam değil balkon kapatma belli zaten yani, terasa cam yapmışlar, olacak şey değil yani. Gülmeler geliyor.
Evet, şimdi bir ses.
Şimdi bu ana kadar acayip bir konu yok burada. Yani içeride bir bağırış, gürültü, bir kavga, herhangi bir görüntü yok. Hatta son zamanda da bir gülüşme sesi var.
Evet.
Yani konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar.
Evet.
O gülüş sesinden sonra ama ben <clears throat> şunu da düşünüyorum. Yani lavaboya girdiğinde çıkma anında, bakın buradaki çıkma anında gerçekten bir istifra etmek için mi girdi? Çünkü biraz dengesi de, dengeyle ilgili sorunu var ama bu dengesizlik bana göre kullanmış olduğu içilmemesi gereken bir ürünle alakalı diye düşünüyorum ben o esnada. Daha sonra içeri girip acaba o şeyden sarkılıp istifra bir anda gelebilir ya insana. Tabii bunu aile bireyleri daha iyi anlatacaktır.
Olabilir. Olabilir, olabilir. Şimdi ben de ayaklarına baktım. Ayağı kaymış olabilir mi? Çünkü bugünkü inceleme raporunda mayi sabunla parkeler silinmiş diye bir şey var. Arap sabunu demek o ve parke Arap sabunu silinmez.
Evet.
Biz de yıllardır ev temizliyoruz, yer siliyoruz yani. Kaygan olur.
Müthiş kayar.
Yani çok kayar. Arap sabunu tamamen kumaş, yani döşemeli koltuk veya da halı silmek için bir malzemedir. Parke mümkünse duru suyla, hatta sirkeli suyla falan siliyoruz şimdilerde. Böyle şeyle silinir ki kendisi de hem çekmesin hem kuru kalsın diye bununla silinir. Ya ayakları yalın ayak. Şimdi bu fotoğrafta fark ettim.
Evet.
Yalın ayakta kayabilir mi onu da bilmiyorum ama bu arada camın hali gerçekten böyle bir şey olamaz yani.
Evet, evet.
Olamaz. Burası normalde bir teras belli ki. Ve bu cam bu seviyede olamaz yani. Burada yani hava almak için camı biraz açsan, cama ulaşıp camın kendi pervazını tutup içeri çekmeye çalıştığın anda hani şöyle öne eğilip cam dışarı mı açılıyor, içeri mi açılıyor, o da önemli. Cam dışarı yana açılıyor, kayarak açılıyor.
Yani şu şekilde yani.
Yana kayarak açılıyor.
Evet.
Tamam ama onu mesela açmaya çalışsan, hani camı hava almak için Savaş Hocam düşünsenize, yani şu şekilde düşünün. Hafif başınız dönüyor zaten. Cam sizin zaten çok kalça seviyenizin altında.
Evet.
Camın o kolunu tuttunuz. Yana açmak için bir güç uygulamak zorundasınız. Onu şöyle yana doğru çekmeye çalışırken bir hafif vücudunuz mecburen öne kaykılacak ve başınız da doğru değil bu yani şimdi evet, yani bu da yaşanmış olabilir yani.
Tabii. Çok doğru bir tanımlama. Çok doğru bir tanımlama. Çok doğru bir tanımlama.
Hepsi mümkün bunların ama hepimizin içinde bir şüphe, açık söylemek gerekirse.
Açık camdan bir örnek gösterebilir miyim? Lütfen bir daha gelebilir mi açık camın olduğu yere kamera? Çok net bir... Evet şu. Bakın insanların daha net anlayabildiği, bilmesi için boyunu anlayamayabilirler bu fotoğraf olması sebebiyle. Bakın kalorifer peteğinden örnek alabilirsiniz. Kalorifer peteği ile aynı boyda camın hizası arkadaşlar. Çok çok net, çok kısa olduğunu buradan çok rahat anlayabilirsiniz. Kalorifer peteği var burada. Kalorifer peteğine aynı oranda boyu. Yani evlerinizdeki kalorifer peteğini düşünün, o boyda bir cam pervazı koymuş oraya. Raylı sistem, yana doğru açılan bir şey.
Aynen Özlem Hanım'ın dediği gibi açma esnasında veya kapatma esnasında eğilme ihtimaliniz yüksek. Bir de denge sorunu yaşıyor. Bundan bir hafta önce de paylaştılar. Bir doktora, beyin cerrahine gidip bir dengeyle ilgili sorunları olduğunu, bununla ilgili hasta muayenesi olduğu şeklinde bir de bilgi var elimizde. Bununla ilgili gördüğünüz gibi birkaç günden beri 3. gün oldu. İnanılmaz şeyler yapılıyor. Fotoğraflar değiştiriliyor, seslerde oynamalar yapılıyor yapay zekayla ve insanların, biz bir kere millet olarak bu tür şeyleri de çok seviyoruz. Yani hep bir efsane yaratalım, bir yerden enteresan bir şey çıkaralım falan diye. Ben o yüzden ilk cümleye başladığınızdaki konuşmuş olduğunuz konuyu çok değerli buluyorum. Mesela Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bununla ilgili bir açıklama yapmış olması ve bunu devamını getirmesi gerekiyor aslında. Yani rutin bu tür kamuoyuna mal olmuş kişiler veya kamuoyunda infial yaratmış cinayetler veya başka bir konuda Cumhuriyet Başsavcılıklarının bununla ilgili bir açıklamacı görevlendirip kamuoyunu belirli zamanlarda bunlarla ilgili değerlendirmelerini yapmaları lazım. Aksi takdirde efsaneye dönüyoruz. Yıllarca bunları konuşuyoruz.
Maalesef.
Yıllarca konuşuyoruz. Ve hep bir şeyler üretiyoruz içinden.
Maalesef. Maalesef.
Maalesef yani.
Maalesef. Şimdi biri de diyor ki bu video neden 2 dakikası kesilmiş şekilde paylaşıldı? Biri bu işten para mı kazanıyor acaba diye sormuş. Dezenformasyonla para kazanılır mı bilemiyorum. Sosyal medya hesaplarında hani böyle bir şey yayarak ederek. Patronu da bugün enteresan bir açıklama yapmış. Kesin olarak öldürüldüğünü düşünüyorum falan diye. Yani tabii bu dünyalar karışık kuruşuk dünyalar, yani kabul edelim. Dolayısıyla hani kim kimin üzerinden ne şekilde nemalanmaya çalışır, çalışabilir bunları bilemeyiz ama hepimiz ilk duyduğumuzda hakikaten içimiz yandı ve dedik ki bir dakika ya, yani burada eğer bir ihmal varsa, burada eğer bir cinayet şüphesi varsa bunun aydınlatılması gerekir dedik. Ama galiba yani ben hani şimdi tekrar bu görüntüleri, fotoğrafları şöyle bir sizinle birlikte daha bir aklı selim değerlendirdiğim zaman sanıyorum o cam kapatılmaya çalışırken orada alkolün etkisiyle, başka şeylerin etkisiyle bir denge kaybı hakikaten oluşmuş olabilir gibi geliyor bana.
Tabii şimdi bu kafadaki soru işaretleri için biraz önce avukatların açıkladığı açıklama çok değerli. Şöyle, şimdi kamerayı kurduğundan günümüze kadar, olay anına kadar olan tüm görüntülerin mutlaka deşifre edilmesi gerekiyor. Çünkü önümüzde, elimizde değerli bir bilgi kaynağı var. Sesli bir kamera. Bunun imajları yedeklenip Bunun üzerinde hangi gün evin içerisinde ne yaşandı? Ev içerisinde birbirlerine tehditvari bir konuşmalar var mı? Bunların hepsinin incelenmesi lazım ki soru işaretleri, şüphe var mı dediğiniz zaman işte bunlar şüphe uyandıran şeylerdi. Şimdi bunları kolluk elinden geldiğince çok hızlı bir şekilde bilişim suçlarına verecek. Bilişim suçları bu detayları inceleyecek. Aynı zamanda Güllü'nün kullanmış olduğu telefon makinesini alacaklar. Şifreleri açılmış herhalde. Kızı falan biliyor şifrelerini.
Evet.
Onlar açılacak. Bu güvenlik önlemlerini Güllü niye aldı? Bu da çok önemli. Yani bu zamana kadar şifreli bir kapı kullanmıyorsun. Çok da ciddi para, pahalı bir kapı bu. Ve kapıyı yaptırıyorsun, arkasından içeri. Hangimizin evinde güvenlik kamerası var veya işte evin sürekli 24 saatini takip eden bir kamera var? Benim evimde yok mesela. Bunları yaptırmasındaki sebep neydi? Bunların da küçük bir araştırılıp tekrar bunlarla ilgili bir çalışma yapılıp telefonunda geriye dönük herhangi bir tehdit mesajı yazışması var mı? Veya biriyle iletişime geçmiş mi? Yazışma olarak bahsediyorum. Konuşma olarak değil, bunlar zaten olamaz. Ama sesli mesaj olabilir veya normal mesaj atmış olabilir. WhatsApp üzerinden veya diğerinden, telefondan bunlar geri getirilebilir. Bu telefon bunu ne kadar yedeklediyse bunların hepsi geri gelebilir. Ha, bunun yanında sağlıkla ilgili yaşamış olduğu sağlık problemleriyle ilgili bir döküm yapılacak. Bunlar hepsi bir bütün halinde ortaya konacak, değerlendirilecek. Şayet otopsi raporunun bize şu an göstermiş olduğu şeyde herhangi bir boğuşma izi yok.
Evet.
Burada üçüncü bir şahıs var. Üçüncü şahısın, ben Savaş Kurtbaba olsam, yani bu olaya bakan kişi olmuş olsam o şahsı tekrar alırım. Tekrar onunla ilgili bir sorgu yaparım. Onun çünkü dışarıdan birisi daha değişik bir sorgulama yöntemiyle, değişik sorularla, değişik şekilde bir sorgu yapılır. Bildiği bir şey varsa, sakladığı bir şey varsa ortaya çıkar. Ama şu an görünen, sizin de dediğiniz gibi gerçekten o 2 dakika bizim için çok değerliydi. 2 dakikada enteresan bir şey duymadık. Bir bağırış, gürültü, bir kavga veya herhangi bir şey görmedik. Ne oluyor orada lan? Şu da olabilir diye düşünüyorum. Bakın şu çıtlatma bir oyun havası ya dersiniz ya, ne oluyor orada lan, bir de ben de geleyim bakalım. Böyle bir durum da olmuş olabilir. Yani buradan teoriler üretmeyelim. Dediğiniz gibi bir aile gerçekten acıyla kıvranıyor şu an. Ama bir şeyleri varsa gerçekten bunu kolluk çözecektir. Çünkü çok zor bir konu değil.
Ama yüksekten düşmeler her zaman söylüyorum en zor çözülen konulardır. Burada bizi destekleyen kamera kayıtları var. Bu bir polis için çok değerli, bir cumhuriyet savcısı için çok değerli bir bilgidir Özlem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Kendisi de cinayet amirliğinden emekli değerli bir emniyet mensubu Savaş Kurtbaba benimle birlikteydi. Meseleyi anlamaya, kimseyi incitmeden, dezenformasyon yapmadan ve kimseyi korkutmadan meseleyi anlamaya çalışıyoruz. Ailenin ve avukatların açıklamasını da çok değerli buluyoruz. Savaş Hoca gibi uzmanların bilgisine de saygı duyuyoruz. Bir kez daha teşekkür ediyorum Savaş.
Ben teşekkür ederim katkınız için, sağladığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ve tabii ki de Allah rahmet eylesin ve sevdiklerine de sabırlar diliyorum. Hakikaten hiç olmayacak bir şey. İşte bazen bazen de oluyor böyle şeyler, gerçekten çok çok üzücü.